Hı?
Çıtı çıtırayım. Hadi çıkın çıkayım. Çıkın çıkın. Çarpan da tutayım.
Pislik. İğrençsin Berra. Hiç güzel olmadın.
Oturdum.
Niye böyle? Bu hazırlık ne?
Düğüne.
Düğüne mi?
Evet.
Kış günü ne düğünü?
Düğüne gideceğim. Elbisem.
Bu da elbise bulmuş gelmiş.
Hemen de elbisemi giydiriyorsun anneciğim.
Ne?
Elbisemi giydiriyorsun.
Ben giydiremem.
Giydir.
Neden?
Ben kendim giyemem.
Giydirmek zorunda değilim.
Hayır. Çünkü beni fotoğraf tutuyor.
Ne?
Çünkü beni fotoğraf tutuyor.
Hay bu havalar ne sizdeki bu havalar?
Kafaya bak. Kafaya. Hayır tacım. Gel mi kullandın sen?
Jel değil, jöle.
Bundan mı? Cele, cele, bu cele, cele, cele. Cele.
Ben üstümü giymedim önce.
Bak cele, cele. Cele, cele. Jöleden yapacağım önce bak.
Anneden izin aldın mı Simay? Hı?
Anne, cele yapabilir miyim?
Bu benim annem.
Sen zaten yeterince yapmışsın ki.
Cele yapabilir miyim? Cele yapabilir miyim?
Yapamazsın
Yapacağım.
desem yapmayacak mısın?
Ha, yapacağım.
Yapma.
Ağzını sürme ona.
Yapacağım.
Bu kafan ne böyle Berra? <laughs> İnek yalamış gibi. Bakayım bir. Ay iğrenç.
<laughs>
İnek yalamış gibi.